Bursa Haber ekranlarından herkese merhabalar. Gündem Özel'in bugünkü konuğu Tek Parti Genel Başkanı Sayın Ahmet Özal. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi iyi koşturuyoruz, yoruluyoruz ama
Ayağınızın tozuyla da İstanbul'dan geldiniz, bizi kırmadınız.
evet, evet şimdi geldik.
Teşekkür ediyorum. Yorucu mu geçti, nasıldı yolculuk?
Vallahi rahat geçti, güzel geçti. Buradan Eskişehir'e gideceğiz. Ondan sonra yarın öbür gün Ankara. İşte geçen hafta da e, Antep, Urfa, Mardin, Batman, e, oraları gezdik.
Marmaris de vardı sanırım geçen.
Her yere gidiyoruz yani. Bundan sonra da zaten otobüsle geziler başlayacak. Hem iller, ilçeler.
Malum seçimler de yaklaştı, sizin ortamınız da sıcak.
Tabii.
Nasıl geçiyor peki? Birazcık bahseder misiniz?
Tabii şu anda biz tek parti olarak e, seçime girme hakkını aldık. Yani seçime girme hakkımız var. Teşkilatlarımız yetmiş ile yaklaştı. Daha da şimdi seksen bire tamamlayacağız. İlçeler tamam. E, gittiğimiz her yerde çok büyük ilgi var. E, çok mutluyum. Onun için arkadaşlar da çok son derece çalışıyor. Tabii esas e, bu e, kampanyalar ve çalışmalar benim tahminim Mart gibi başlar. Daha erken başlamaz. Yani diğer partiler için de konuşuyorum. Zaten bu altılı masanın da adayı Şubat'tan önce belli olmaz. Yani önümüzde e, yoğun bir beş altı ay var.
Peki şu an Bursa'dayız. Bursa'dan bahsedecek olursak Tek Parti Bursa'da ne durumda şu an?
Tek parti bugün işte bir il binamızda e, tuttuk. Onu gittik, gezdik, gördük. Harika bir yer. Tam merkezde. E, yani yollar e, ve metronun geçiş e, istikametinde. Çok güzel bir yer var. Burası, burası için büyük bir açılış yapacağız. Ee, bir de Bursa'da e, tabii hava şartlarına bağlı olarak büyük bir kongre merkezi salonla büyük bir toplantı yapacağız. E, kongremizi yapacağız. Yani Bursa bizim için çok önemli. E, Bursa'nın demografik yapısı e, çok önemli. E, önemli şehirlerimizden bir tanesi olduğu için Bursa'ya çok ağırlık veriyoruz. Bursa'ya çok ağırlık vereceğiz. Bundan sonra ağırlıklı olarak beni Bursa'da göreceksiniz.
Peki halkın partinize genel olarak yaklaşımı nasıl? Vatandaş tarafından teveccüh var mı?
Çok var. Yani ben e, gittiğim her yerde insanlardan onu görüyorum. İnsanlar şunu özlemişler ya. E, E, huzuru özlemişler. Rahat olmayı özlemişler. E, satın alma gücünün iyi olduğu dönemlerdi. E, rahmetli Özal dönemi, seksenli yıllar. E, e, barışı özlemişler. Kavgayı istemiyor kimse. Ben de zaten televizyon konuşmalarımda çıktığım zaman hiç kimseyle kavga etmiyorum. Demagojiye de girmiyorum. Ya iktidar veya muhalefet e, benim için hepsi aynı derecede ilişkilerim var. Hiç kimseyle kavgamız olmaz. Biz parti olarak kavgayı düşünmüyoruz. Hiçbir zaman da etmeyiz. Bizim hedefimiz insanlar huzurlu olsun, mutlu olsun ve en önemlisi ben bir iktisatçıyım.
Evet.
Ben e, yurt dışında tahsili gördükten sonra Amerika'da Dünya Bankası I M F'de çalıştım. Sonra de, değişik ülkelerde bankacılık yaptım. Sonra tabii en önemli benim e, tecrübem rahmetli Özal'la beraber babamla on sene Türkiye'de ekonomiyle ilgili çalışmam var. seksenli yıllarda. E, dış politika, bugün dış politikada büyük problemlerimiz var. Ekonomide çok büyük problemler var. Bunların çözülmesi için neler yapılması gerektiğini çok iyi biliyorum. Ben yirmi sene, doksan dokuz yılında milletvekili oldum. Ondan sonra siyasette pek uğraşmadım. Ama biraz mecbur hissettim kendimi tekrar siyasete girmek için. Yoksa ben...
Türkiye'nin durumundan kaynaklı mı?
Efendim?
Türkiye'nin durumundan kaynaklı mı?
E hem o hem de yani sokakta yürürken, nerede olsam olayım Türkiye'de, sokakta yürürken insanlar yanıma gelip bana biraz kızdıklarını gördüm. Yani mesela bir tane örnek anlatayım. İstanbul'da yürüyorum, bir yaşlı bir teyze bana dedi ki, oğlum dedi, sen dedi Özal'ın oğlu değil misin dedi. Buyurun teyzeciğim dedim. Benim dedim. seksen beş yaşında bir teyzemiz. Elini öptüm. Halimizi görmüyor musun? Niye bir şey yapmıyorsun dedi. Bana bir kızar gibi konuştu. Ben bunu çok yaşamaya başladım. Ve e, zaten şöyle bir şey var. Ben de Türkiye'nin ekonomisini, dış politikasının ne olduğunu çok yaşadığım için hem Başbakanlık Köşkü'nde, Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde rahmetli babamla çok şeylere şahit oldum. Çok da tecrübem oldu. Ha, ne yapılması gerektiğini biliyorum. Ve inanın bana yani Türkiye çok büyük sıkıntılar var tamam ama eğer Türkiye'de doğru bir yönetim Türkiye'yi altı ayda tekrar eski haline döndürür, düzeltir. Bunu yapabilecek ekiplerimiz de var. Kadrolar da var. Dolayısıyla işte ondan dolayı ben tekrar döndüm. Yoksa e, ben milletvekilliği yaptım.
Evet.
O köşkleri de gördüm. Yani benim öyle mevki makam derdim yok. Ama mecbur kaldım.
Aslında sizin burada izlediğiniz politika da çok önemli. Şu açıdan bahsedecek olursam, geçen biz de vatandaşla röportaj yaptık.
Hı.
Ee, sizi sorduğumuzda halkın ilgisi bayağı bir fazlaydı. Ekonomist olmanız özellikle insanların dikkatini çekiyor.
Evet. Gördüm onu.
Çünkü şu anda e, siyasette insanların ihtiyacı olan bir umut ışığı görmek, Türkiye'nin gelişmesi için neler yapılabilir ve siz bunları e, gayet gerek televizyon programlarında da açıklıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, aynen öyle. Aynen öyle ve ben de bundan mutlu oluyorum. Yani görüyorum insanlar sokakta yani e, Beni tanımayan yok sokakta. Biraz da babama benzettiğim için daha çok da <laughs> tanıyorlar.
Evet, çok benziyorsunuz.
E, artık gençler de tanıyor. İşte caps'ler falan çıkıyordu benimle ilgili yıllardan beri. Ondan dolayı da tanıyorlar. Herkes tanıyor beni.
Gençlerin ayrıyetten size karşı ilgisi bir hayli fazla, malum internette dönen caps'lerden de bahsedecek olursak.
Aynen öyle. <laughs>
Ekonomiden devam edelim. Siz bir ekonomistsiniz, o yüzden görüşleriniz çok önemli.
Evet.
Türkiye ekonomisinin kısa ve uzun vadeli durumu hakkında ne gibi öngörüleriniz var?
Valla Türkiye'de şu anda e, enflasyon yüzde seksen dört buçuk diyorlar ama bana sorarsanız enflasyon bunun iki katından fazla.
Hissedilen daha ayrı.
Gerçek enflasyon. Herkes de bunu zaten e, markete, pazara çıkınca görüyor. Yani siz ekonomideki rakamlarla, e, TÜİK rakamlarla, e, sepetlerle ve ağırlıklı ortalamalarla değiştirebilir. Ama bu gerçeği değiştirmiyor. E, dolayısıyla önce insanların satın alma gücünü yeniden yerleştirmemiz lazım. Memurdu, emekliydi, işçiydi. Ve özellikle gençlere ben çok önemsiyorum. Mesela ben televizyonda bu konu olmuştu. Kredi Yurtlar Kurumu ile ilgili faizlerin silinmesi konusu. Ben o zaman televizyonda da şunu söyledim. Kredi Yurtlar Kurumu faiz falan değil, faizlerin silinmesi değil. Bizim devlet okullarında ve vakıf üniversitelerinde okuyan, hali vakti iyi olmayan çocukların hepsine istisnasız, karşılıksız burs verilmesi lazım. Bu çocukların yemeğini, içmesini düşünmemesi lazım, dersini düşünmesi lazım. Şu anda öyle değil maalesef. Ailenin gücü yetmeyebilir ama bu çocuğu okutacaksak biz, devlet olarak bizim görevimiz onları okutmak. Para istemeyeceksin o çocuktan. O çocuğu okutacaksın. Ondan sonra borçlanması da olmayacak. Öyle borçlanma da olmaz. Dolayısıyla ben mesela küçük çocuklar, ilkokul, okul öncesi, ortaokul talebeleri çocuklara bakıyorum. Türkiye'de beslenme sorunu var. Şimdi bakın, süt ve yoğurt fiyatları geçen seneden bu sene iki kattan fazla artmış.
Evet.
Süt, yoğurt fiyatı, süt fiyatı eti geçmiş. O hale gelmişiz. E şimdi bakın bir şey söyleyeyim size. Ben doktor değilim ama doktorlardan öğrendim. Çocuklar beyinsel gelişimini zeka seviyesi ancak proteinle oluşuyor. Sadece karbonhidratla beyin gelişmiyor. Beynin gelişmesi için çocukların protein alması lazım. Ha, bugün gelir düzeyi düşmüş, satın alma gücü düşmüş insanların acil bunu düzeltene kadar da belli birkaç sene Türkiye'de okul, okul öncesi ve okul sonrası çocukların ta ilkokul, ortaokul dahil e, sabah kahvaltılarının verilmesi lazım. Sütü, peyniri, yoğurdunu devletin vermesi lazım. Bu çocukların gelişimi için bu çok önemli. Beni en çok endişe ettiren bu. Gelecek nesillerin zeka seviyesi olması için protein vermemiz lazım. Aile veremiyorsa devlet bunu vermesi lazım. Benim en büyük endişem o.
Ayrıyeten dediğiniz gibi şu an ülkemizde zaruri olmayan gıda e, maddeleri patates soğandan daha pahalı bir hale geldi.
Evet.
Şu an temel gıda sorunumuz var bizim. Bunun çözümü nasıldır sizce?
Çok büyük.
Nasıl olur?
Vallahi bir şey söyleyeyim size. Mesela şimdi <clears throat> neden süt ve peynir ve yoğurt pahalandı biliyor musunuz? Çünkü süte geçmişte bütün hükümetler, geçmişteki on sene on beş sene hükümetler süte gerekli desteği vermediler. Süt üretene gerekli sübvansiyonu devlet vermesi lazım. Sütü bu desteği vermeyince çiftçi o hayvanını besleyecek e, yem fiyatları çok yükseldiği için süt para etmemeye başladı. Yani karşılamıyor maliyetini. Onun için ne yaptı? İnekleri kesime gönderdi. Türkiye'de süt veren ineklerin çoğu kesildi. Onun için de az süt üretiliyor, süt fiyatı tabii ki pahalanıyor. Arz talep dengesi. Dolayısıyla öncelikle bu e, et, e, süt hayvanlarının çoğalması için süte devletin bana sorarsan bugün fiyatla en az on lira on iki lira vermesi lazım. Devlet vermesi lazım bunu. O zaman e, hayvan sayısı çoğalınca et fiyatı da düşer. Ya bu kadar basittir bunun matematiği esasında ama hep yanlış yapıldı. Tarım, Türkiye'de bir sürü arazimiz var şu anda tam sulanamıyor. GAP projesi mesela Fırat ve Dicle'den gelen e, Harran Ovası gibi bir sürü ovalarımız var ama proje bitirilemedi.
Ayrıyeten üretim sıkıntımız da var.
Efendim?
Üretim sıkıntımız da var. Sürekli ithal ediyoruz.
Şimdi tabii ki neden var? Çünkü e, yem fiyatı pahalı hayvancılıkta. İşte e, tohum, gübre fiyatı pahalı. İthal ediyorsun. Mazot çok pahalı. Mesela mazotta çiftçinin Ö T V, K D V'sini kaldıracaksın. Bugün yirmi iki lirası dokuz liraya düşecek, sekiz liraya düşecek mazot. Yani siz bu devlet bunları yapmazsa e, bu üretimi arttıramazsınız siz. Yani çok güzel bir planlama yapılması lazım Türkiye. Eskiden de, Devlet Planlama Teşkilatı vardı. Onu kaldırdılar. Esas D P T, Devlet Planlama Teşkilatı'nı mutlaka tekrardan tahsis etmemiz lazım ve genel bir planlama yapılması lazım Türkiye için. Ya bunlar çözülür. İnan bana Türkiye bunların hepsini çözecek kapasitededir. Yeter ki iyi bir yönetim olsun.
Bu sistem sorunu aşılabilir diyorsunuz.
Efendim?
Bu sistem sorunu aşılabilir diyorsunuz.
Kesinlikle aşılır. Bakın bir şey söylüyorum. dört ayda kendini toparlamaya başlar, altı ayda bir oh demeye başlar, bir sene sonra bunları unuturuz. Çok güzel bir Türkiye olur çünkü Türkiye'nin bu kapasitesi var. Potansiyeli var. Türkiye'nin çözülmeyecek sorunu yok. Ama işte yönetim, yönetim, yönetim. Liyakatli, bilgili insanların olup olmamasına bağlı bu işler.
Bu arada ülkemizde biliyorsunuz ki işsizlik oranı da has safhada. Siz tek parti olarak <clears throat> istihdamı arttırmaya yönelik ne gibi bir politika izleyeceksiniz?
Şöyle doğru söylüyorsun, istihdam, yani bugün verilen rakamlardan daha fazla işsizlik var Türkiye'de.
Evet.
Yani iş arayamayanı artık işsiz kabul etmiyor mesela. Adam iş aramaktan bıkmış ama işsiz görülmüyor. Ama işsiz. <clears throat> Bunun için Türkiye'nin yatırım yapması lazım. Şimdi Türkiye'ye yatırım yapmak için Özel sektör ve devlet yatırım yapar. Özel sektör zaten batıda yatırımını yapıyor. Onlara siz yeterli teşviği verirsiniz. Vergi indirimi zaten veriliyor bunlar. Ama şöyle bir şey var. Kredi alamıyor şirketler. Şimdi kredi bulamıyor. Bankalarda kredi gidiyorsun, banka kredi veremiyor. Neden? Çünkü bugüne kadar tasarrufların çoğunu devlet tüketmiş. Kendi projeleri yapacak devletler için hep bankaların paralarını onlar çekmiş. Özel sektöre para kalmamış. Esnafa kredi verecek para kalmamış. Bir kere bunların tekrardan düzeltilmesi lazım. Bir de bence Türkiye'de yapılması gereken en büyük şey e, vergi, vergide büyük reform yapmak lazım. Bana sorarsan Türkiye'de altmış veya altmış beş ilde vergileri ben on beş yıl boyunca, benim elimde olsa on beş yıl boyunca yüzde bire indiririm. on beş yıl boyunca yüzde bir. Zaten vergi o illerden çok fazla bir şey gelmiyor. Bari vergileri indir, yatırımlar gitsin oraya. Para gitsin, yatırım gitsin, işsizlik azalsın. Ya çok radikal, drastik şeyler yapmak lazım. Radikal olmak lazım.
Sizin de çok fazla vaktiniz yok. Fazla vaktinizi de almak istemiyorum ama sormak istediğim sorular var.
Tabii, tabii.
Şu an birazcık e, gündemden bahsedecek olursak Asgari Ücret Tespit Komisyonu yarın ilk toplantısını gerçekleştirecek.
Hı hı. Hı hı.
Türk İş'e göre e, asgari ücret en az yedi bin yedi yüz seksen altı lira olması söyleniyor. Bazıları on üç bin lira diyor. Siz gerçekçi bir yaklaşım yapacak olursak sizce asgari ücret ne olur?
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi asgari ücret e, tabii ki bugün e, açlık sınırı, açlık sınırı var. İşte bir de e, şey sınırı var, e, yoksulluk sınırı var.
Yoksulluk sınırı.
Bu rakamlar çok büyüdü, çok yükseldi. Bu rakamları tutturmak gerekiyor. Bunu yapmak tabii ki gerekli. Ama bu arada şunu unutmayın. Yani e, asgari ücret ne kadar çok arttırırsanız, dünyada da örnekleri var bunun, ne kadar yukarı çıkarırsan işverene, esnafa, fabrikaya artık maliyeti kime ise bir de vergiyi de koyunca üzerine, mesela diyelim ki atıyorum sekiz dokuz bin lira oldu asgari ücret. İşverenin maliyeti en az on dört on beş bin lira maliyeti. O zaman ne olacak? Birçok iş yeri insan çıkaracak.
Evet.
Çünkü o iş yeri ayakta kalamayacak o maliyetlerle. Ya kapanacak, ya yüz kişi çalışıyor elliye indirecek veya daha ucuza vergisiz, sigortasız Suriyeli, Afgan çalıştıracak. E bu sefer senin vatandaş işsiz kalacak. Daha ucuza kaçak işçiler çıkacak yurt dışından. Zaten sekiz on milyon yabancı var Türkiye'de. Gaziantep'te falan filan zaten onlar her yerde çalışıyor. E şimdi sen bunları e, on beş bin lira vereceğine altı yedi bin lira ver, vergi sigorta yok. Kaçak daha ucuza çalıştıracak. Bu sefer senin vatandaş işsiz kalacak. Yani asgari ücret çok iki, iki tarafı keskin bir bıçak. Çok dikkatli karar verilmesi lazım. Ama en önemlisi Siz enflasyonu, hayat pahalılığını seksenler, yüzler, iki yüzlerden aşağı indiremezsiniz. Satın alma gücünü insanlar kaybedeceği için ne verirsen ver, bu enflasyon durmadığı sürece bugün istersen sekiz bin lira yap, beş ay, üç ay sonra o para da yetmeyecek.
Bunun örneğini aslında bu sene biz görmüştük. Rekor zam yapıldı ama.
Ya gördük tabii. Ha, hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. Size hayat pahalılığını durduramadığın sürece istersen her gün arttır maaşını, hiçbir işe yaramaz. Ha ne yaparlar? <clears throat> Öyle bir güne gelir ki mesela dolarizasyon zaten var Türkiye'de. Dolarize ederler her şeyi. Mesela maaşın da dolar. Mesela eskiden asgari ücreti hatırlıyorum iki bin on beş yılında asgari ücret dört yüz seksen dolardı. Şimdi bakıyorum aşağı yukarı iki bin on beşte dokuz on bin liraymış bugünkü parayla. E biz şimdi bak iki bin on beş iki bin yirmi üçteyiz. iki bin yirmi üçe geliyoruz. Şimdi o iki bin on beşteki şeye gelmeye çalışıyoruz. altı yedi sene sonra. Demek ki gelirimiz çok düşmüş. Fakirleşmişiz yani.
Peki sağlıklı bir e, ekonomi politikasıyla Türkiye sizce kaç yılda toparlanır?
Vallahi ben şöyle söyleyeyim size. dört ayda kendini e, hissettirmeye başlar. altı ay sonra insanlar oh demeye başlar. Vallahi inan bana bir sene sonra Türkiye kendini toparlar. Öyle yıllar sürmez. Çünkü Türkiye'nin altyapısı, yapısı, insanı, iş dünyası bunlara, e, bunlara hazır. Hemen yapabilir. Ama insanlar adalete, hukuka ve ekonomi politikalarına, liyakatlı e, ekonomik kadrolara güvenmedikleri için yatırım da yapmıyorlar. Yabancı gelmiyor, bizimkiler de yapmıyor. Bütün mesele güven. Güven, güven. Başka bir şey yok.
Haklısınız. Son olarak sormak istediğim bir şey var. E, gazetemizden muhabir arkadaşlarımız sizi geçenlerde Ankara'da Pelit Pastanesi'nde Fatih Erbakan ile görüşme yaparken objektiflerimize yansıttı.
Ha evet, evet. <laughs> Görüştük, görüştük.
Acaba bu görüşmeden bir ittifak çıkar mı?
Çıkar tabii. Biz Fatih Erbakan e, kardeşimizdir. E, onun rahmetli babası Necmettin Erbakan da rahmetli babamın iyi dostuydu. E, ben de tanırdım kendisini. Çok saygım vardı. E, Fatih Erbakan'la e, ve Yeniden Refah Partisi ile biz görüşüyoruz. İnşallah ileride e, sürprizler yapabiliriz.
Ben katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Sizi daha vakitli bir zamanda daha uzun sohbet etmek için muhakkak bekliyorum programımıza.
Sağ olun. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Son sözlerinizi alalım ve kapanışımızı yapalım isterseniz.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Bursa'da bizi izleyen bütün e, herkese çok sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum sizin kanalınızla.
Başarılar diliyorum tekrardan size.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gündem Özel programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.
Hı.
Kısa.